Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Bugün bir eğitim serisi başlatıyoruz arkadaşlar. Teknik analiz eğitimini size parçalar, bölümler, dersler halinde video video olarak yükleyeceğim. Bu aynı zamanda bir oynatma listesi olacak. Buradan bedava, ücretsiz bir set halinde sıfırdan gerekli bir düzeye kadar teknik analiz yapmayı öğreneceksiniz. Size bu işin felsefesini göstermeye çalışacağım. Evet, derse başlamadan önce bu arada açıklamalar kısmında bütün Telegram linklerimi, Twitter linklerimi bırakıyorum. Oradan bana sorularınızı sorabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Airdrop Telegram duyuru kanalım da var, onu da takip edebilirsiniz aynı zamanda fırsatları kaçırmamak için. Ve videoya başlamadan önce lütfen abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun arkadaşlar. Haydi şimdi gelin teknik analize başlayalım. Bugün birinci ders, birinci bölüm konumuz mumlar ve gerekli tool'lar olacak, araçlar. Yani öncelikle başlamadan önce bir hangi araçları, neyi kullanacağız onlara bir bakalım. Çünkü bu bizim için çok önemli. Seçeceğimiz borsa çok önemli çünkü uzun vadede ödeyeceğimiz komisyonlar bazen yarı yarıya bile fark edebiliyor. Önce bunları seçelim, sonra mumlarla teknik analize başlayalım arkadaşlar. Şimdi borsa seçimi konusunda iki tane borsa oldukça avantajlı. Bir tanesi Bybit, diğeri Binance arkadaşlar. İkisinde de mutlaka hesabınız olmalı. Açıklamalar kısmında bunların ömür boyu komisyon indirimli linklerini bırakıyorum. Oradan üye olun ki komisyonu daha da az ödeyin. Şimdi burada bir karşılaştırma yaptım. Soldaki spot işlem komisyon ücretlerinin karşılaştırması. Gördüğünüz gibi en avantajlısı Binance ve Bybit. Burada eşit ikisi de. Binance'de eğer BNB kullanarak yaparsanız bir %25 daha düşük oluyor. Komisyon ücretlerini BNB olarak ödemiş oluyorsunuz. Öyle bir opsiyonu var. Vadeli işlemler kısmında ise yani belli bir seviyeye geldikten sonra vadeli işlemlerle devam edecekseniz, paranızın gücünü biraz daha fazla artırarak kullanmak istiyorsanız, ki bu tecrübe sahibi olmadan yapacağınız bir şey değil bu arada. Ama ileride ihtiyacımız olacak. Bu vadeli işlemler kısmında da en uygunu Bybit olduğunu görüyoruz ve en yakın ve kaliteli rakibi olan Binance ile arasında yarı yarıya fark var arkadaşlar. Bu inanılmaz ciddi bir fark. Yani ömür boyu ödeyeceğiniz komisyon birinde atıyorum yılda 1000 dolarsa diğerinde 500 dolar olacak. Bu çok ciddi bir fark. O yüzden vadeli işlemlerde mutlaka ama mutlaka Bybit kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü burada gördüğünüz gibi en ucuzu Bybit. Spot'ta da yine Bybit kullanılabilir. Zaten Binance ile aynı. Artı Bybit'te para tutmanın pek çok avantajı var. Kanalımda da videoları var, görürsünüz. Çok fazla airdrop ve launchpad oluyor. Yani Bybit'te tuttuğunuz ufak paralar bile günü geliyor, tak tak diye o kampanyalara katılmanıza yarıyor. Dolayısıyla Bybit mutlaka hazırda dursun arkadaşlar. Şimdi bütün işlemimizi yapacağımız platform takip sitesi, yani grafiklere bakacağımız site TradingView arkadaşlar. Linkini açıklamalara bırakıyorum. Buradan bedava ücretsiz bir üyelik oluşturuyorsunuz ve karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada bizim izleme listemiz var. Buraya izleyeceğimiz pariteleri giriyoruz. Şuradan mesela artıya basıp örnek bir ekleme yapalım. Kripto kısmına gelin. Dediğim gibi ben bilindik coinlerde işlemleri Bybit'te yapıyorum. Bybit'te olmayanları da Binance'te yapıyorum. Dolayısıyla mesela buradan filtrelemek için Ben şimdi yine Bybit yazacağım. Bybit yaptığım için işlemleri. Hani birebir Bybit fiyatını görmüş olurum. Arada bazen ufak farklar olabiliyor. Ya çok da önemli değil. Mesela BTC USDT Perpetual vadeli kontratına bakalım. Bitcoin dolar paritesini. Bu zaten ekliydi. Çıkartmış olduk. Bakın şimdi buraya ekledim. Şurada gördüğünüz sembollere tıklayıp buraya bayrak ekleyebilirsiniz dikkatinizi çekmek açısından veya filtrelemek açısından. Buraya ekledikten sonra burada gelişmiş grafikte daha fazlasını görüne tıklıyorsunuz arkadaşlar ve asıl grafik ekranımız bu şekilde karşınıza gelecek. Şimdi öncelikle mum seçimimiz, bakın normal mum grafiklerdeyiz. Şu an diğer mum grafiklerine girmeyeceğim. Başka mum grafik seçenekleri de var. O çok daha detaylı bir konu ama şu an ben girmeyeceğim. Ben normal mumlar ve Heikin Ashi'yi kullanıyorum. Ama şu an için normal mumlarla devam edelim. Standart şekilde. Şimdi bu mumların felsefesi nedir? Mesela şöyle baktığınız zaman şu an ben 2 saatlik grafiğe bakıyorum. Buradan bunu mesela 4 saat yapalım. Şu an burada gördüğünüz her mum burada kaç periyot kaçsa buna periyot denir. 4 saat şu an mesela periyot. 4 saatlik bize bir gösterge verir mumlar. Mesela şu mum 4 saatlik yeşil bir mum değil mi? Yeşil mumsa bunun alttaki yeri açıldığı fiyat, yukarıdaki yer kapandığı fiyattır. Şuna da fitil veya İngilizce'de shadow derler. Şu fitilin en üst tarafına kadar çıkmış. Daha sonra şu fiyatta kapanmış demektir. İşte kırmızı muma bakalım tam tersine mesela. Şu fitilde yüksek olan bir mum bulayım ben size. Mesela şu mum. Bu mum demek ki kırmızı olduğuna göre şu fiyattan açılmış kırmızının tepesinden. Bu fiyattan da kapanmış. Yani ekside kapanmış, düşüş olmuş. Ancak bu süreç içerisinde şu gördüğünüz fitile kadar bayağı bir çıkmış. Ama kapandığında burada kapandığı için kırmızı renk olmuş. Tıkladığınızda mesela yukarıda bir eksi 1.05 yazıyor. Bakın dikkat edin, şurada yazacak. Bu mum eksi %1'lik bir düşüş yaşamış, o anlama geliyor. Mesela şu yeşil muma bakın. Burada 4 saatte %4.37 artış olmuş. Bu şekilde mumları okumayı bir kere çok iyi bileceğiz arkadaşlar. Açılış, kapanış, fitil ne anlama geliyor? Mesela fitil buradaki bayağı sıra dışı bir fitil. Kapanış mum ama fiyat inanılmaz bir şekilde yükselmiş. Ancak periyot bitmeden, yani 4 saat bitmeden tekrardan açıldığı fiyatın altına düşmüş 4 saatlikte. Dediğim gibi bunlar standart mumlar bu şekilde. Diğer mumları daha ilerleyen derslerde detaylı bir şekilde sadece mumlarla alakalı bir video yaparım. O zaman konuşuruz. Şu an standart mumlarla rahatlıkla ilerleyebiliriz. Mesela gördüğünüz gibi uzun yeşil bir mum. Bunun yüzdesi yüksektir. Evet, 4.37. Mesela şu kırmızı küçük bir mum. Bakın eksi 0.18'lik bir düşüş olmuş 4 saatlikte. Mesela ben bunu bir gün yapsaydım ne olacaktı? Bir günde her mum 24 saati temsil ediyor. Mesela şu 24 saatte ne olmuş? Şu yukarıya dikkatli bakın şimdi. Eksi 11.66 düşüş olmuş. Bu anlama geliyor. Mesela yeşil mumda artı 4.14'lük bir yükseliş olmuş. Ben buradan periyotu kaç yaparsam artık o mum bana o kadarlık süreyi gösterir arkadaşlar. Sol tarafa böyle baktıkça gördüğünüz gibi tarihler küçülüyor. Geçmişe gidiyorsunuz. Tekrar mesela 4 saatliği alalım.
Burada fiyatları görüyorsunuz. Mesela şu an mevcut olduğu fiyat 21.901 an itibariyle. İşte mesela şuraya tuttuğunuzda mouse'u görüyorsunuz. İşte 22.000, şu fiyatları sağdan fiyatları okuyacaksınız. Aşağıdan tarih ve saatleri okuyorsunuz arkadaşlar. Mouse'un tekerleğiyle böyle zoom out zoom in yapabiliyorsunuz. Şu tool çok önemli şuradaki. Bu yüzde ölçmek için kullanılıyor. Nasıl ekleyeceğinizi göstereyim. Şuradan mıydı? Bir saniye bakalım. Heh. Şuradan, şu kısımdan, şu fiyat aralığı işaretinin yanında şu yıldızlar oluyor ya, buna basın. Bastığınız zaman buraya eklenecek. Bu inanılmaz önemli bir şey. Mesela baktığınız grafikte bir çizim yaptınız. Arada ne kadar bir kar hedefiniz var. Onları hesaplamak için kullanacağız. Mesela diyelim ki 24 Temmuz 23'teki fiyatla şu andaki fiyat arasında ne kadar fark var? Bakmak için nereden nereye mesela şuradan mevcut fiyat nerede? Şu an burada. Şuraya ölçüyorum. Bakın %-4 yazıyor. Burada bir %4'lük düşüş olmuş. Bunu ölçmek için kullanıyoruz. Bu inanılmaz çok kullanacağımız bir tool. Çok önemli. Mesela şurada oluşan dirençle yaptığı dip noktası arasında o %13.12 fark var. İşte bu tarz ölçümlerde çok kullanacağız. Bunu mutlaka eklemeniz lazım. Şöyle hızlıca kullanabileceğiniz bir yere. Yoksa her seferinde buradan tıklamak çok uğraştırıcı olur. Bunu ekleyin. İndikatörleri ileriki derslerde gireceğiz. Bunlara hiç takılmayın. Şu an burada sizde bunlar olmayacak. Bir tek altta hacim olacak galiba standart açtığınız zaman. Bu hacimleri de başka bir derste anlatacağım. Adım adım gidelim istiyorum. Bir anda yükleme yapıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şu an için mumlara odaklanalım. Mesela şuradaki %22-25'lik bir düşüşteki mumlara dikkat edin. Art arda bütün periyotlar negatifte kapanmış. Kırmızı mum olmuş. Yani şu an 4 saatlikte ya. 4 saatlik her periyot kapanış fiyatı açılış fiyatının altına gerçekleşmiş. Yani inanılmaz bir düşüş dalgası olmuş. Negatif, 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 negatif. Mumlar da ciddi negatifler. Yani %3, %4, %3, %4. Toplamda %22-25 civarı bir düşüş var burada. Hacimde de zaten ne kadar yüklü miktarda satış, kırmızı renk yani satışın alıştan çok daha fazla olduğunu görüyorsunuz emir defterlerinde. Hacimi şu an takılmayın, daha sonra konuşacağız zaten. Mesela şurada da bu büyük düşüşlerden bir tanesiydi. Bakın kırmızı mumun büyüklüğünün diğerlerine nispeten ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Bir anda bu periyotta inanılmaz bir düşüş gerçekleşiyor. Onun dışında şu meşhur işte 48'lerden düştüğümüz zamana baktığınız zaman yine 4 saatlikte çok fazla kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Bu periyotları değiştirdiğiniz zaman dediğim gibi mumlar o periyotların saatine denk gelecek. Mumların felsefesini anladıysak biraz da siz kendiniz bu videoyu izlerken açın bir grafik. Ne grafik olduğunun hiçbir önemi yok. Bitcoin olabilir, Ethereum olabilir, Ripple olabilir. Rastgele bir grafik açın.
Ve sadece şu an mumlara bakarak bir kafanızda bazı şeyleri canlandırın. Yani nerede ne kadar çok düşüş olmuş. Burada mesela fitil atmış. Bu ne kadar oynak olduğunu gösteriyor o periyottaki. Mesela bakın buradaki fitil daha önceki fiyata kadar tekrar çıkmış ama günün sonunda bakın buraya da mesela bu güzel bir örnek. Toplamda %3.3'lük bir düşüş mumu ancak fiyat mesela burada çok gayet normal oynaklık varken bir anda fiyat burada açılmış arkadaşlar. Mumun içerisinde şu gördüğünüz fitiller arasında gidip gelmiş bakın. Tepe fitil ta burada, dip fitil ta burada. Şu fitili görüyorsunuz değil mi? Kırmızı arka plan belki çok belli olmayabilir. Şurada bir fitil daha var dipte. Şu fitiller arasında fiyat gidip gelmiş ve en sonunda kapanış burada gerçekleşmiş. Yani çok güvensiz bir periyot olmuş bu bir saatlik periyot. Bunları bir hani mentaliteyi anlamak lazım, felsefesini anlamak lazım. Siz de kendiniz bir grafik açıp bunlara bir bakın. Sadece mumlara bakarak hani hayalinizde canlandırın. Bu trend burada ne olabilir? Yükseliş, alçalış. Mumlara bakarken şu hacimlere bakın bakalım bir ortak payda görecek misiniz? Mesela yüksek böyle anlık gelen şeylerde mesela şu kırmızı mumun hacmine bakın. O kadar yüksek bir satış hacmi geldiğini zaten burada görüyorsunuz. Bunlar doğru orantılı. Bunları bir kafanıza canlandırın ve diğer derste mumlarla şimdi trendler, yukarı trend, aşağı trend, destekler, dirençler. Bunlara geçelim. Siz biraz göz attıktan sonra diğer videoya geçeriz arkadaşlar. Destek direnç kısmıyla devam ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.